Küresel piyasalar yaralarını sarmaya devam ediyor. Teknoloji hisseleri önderliğinde yükselen Amerika borsaları son iki haftanın kaybının beşte birini geri aldı. Doların gerilemesi ve on yıllık Amerika tahvillerindeki yükselişin tersine dönmesi risk iştahını destekliyor. Ama vaka sayısı yeniden tırmanmaya başlayan Avrupa ve gelişmekte olan ülke borsaları yükselişe sınırlı oranda katılıyor. İsrail ikinci dalga endişesiyle ekonomisini üç hafta kapatma kararı aldı. Türkiye varlıkları Moody's'in not indirimi sonrası dünyanın gerisinde kalmaya devam ediyor. M S C I Türkiye gelişmekte olan ülkelerdeki yüzde bir yükselişe rağmen yatay kapattı. Kur cephesinde devam eden endişeler ve politika belirsizliği nedeniyle sanayi endeksi yüzde bir artarken bankacılık endeksi yüzde sıfır nokta dört geriledi. Euro tahvil piyasasında kısa vadeler yerleşik yatırımcının alışıyla yatay seyrederken orta uzun vadede on on beş baz puan kayıplar yaşandı. Amerika vadelileri ve Asya borsaları Borsa İstanbul'da hafif pozitif bir açılışı işaret ediyor. Piyasanın beklentisinden güçlü sonuçlar açıklayan mavi hisselerinin endeksi yenmesini bekliyoruz. Haftaya Perşembe yapılacak P P K toplantısı öncesi kur, on yıllık tahvil ve banka endeksi fiyatlamaları önem kazanıyor. Bugün tüm dünya F O M C toplantısına odaklanacak. Powell'ın konuşmasında Fed'in yeni politikasına yönelik ipuçları aranacak. Genel hatlarıyla güvercin bir açıklama bekleniyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.